Sebep olabiliyoruz.
İstanbul'un en eski yüzlerinden biri olan Tarabya'daki tarihi otel baştan aşağı yenilendi. Türk sinemasının unutulmaz sahnelerinin çekildiği bu mekan, Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit, Ediz Hun gibi dev oyunculara da ev sahipliği yaptı.
Yeşilçam'ın vazgeçilmezlerindendi. Yüzlerce filme ev sahipliği yaptı. Yandı, yıkıldı, onlarca tadilat geçirdi. Yaklaşık yüz yıllık tarihiyle İstanbul Boğazı'nın simgelerinden olan ünlü otel yeni yüzüyle Tarabya'da görücüye çıktı. Megakentin en nostaljik binalarından birisi Yeşilçam'la adının anılmasını sağlayacak birçok filme dekor oldu.
Usta! Usta! Bilezik yerinde yok, kaybolmuş.
Yıl bin dokuz yüz altmış altı, Hülya Koçyiğit tam kırk yedi yıl önce sinema filminde hırsız rolünde. Arkamdaki asansörden aşağıya iner, azıcık lobide yürüdükten sonra sol taraftaki kapıdan dışarı çıkar. İşte onu bekleyen arabasına binerek otelden uzaklaşır.
Şurada kuyruklu bir piyano vardı.
Bilardo masasını da kaldırmışlar.
Usta oyuncular Yıldız Kenter ve Cüneyt Gökçer'in arasında geçen diyalog gibi. Ne bilardo masası ne de piyano var. Onların yerini ise modern oturma takımları almış durumda. Bu odanın Yeşilçam için ayrı bir yeri var. Yıllarca Türk sinemasının aktör ve aktrisleri Tarabya'daki bu otelin işte bu odasını kullandılar. Tabi zamanla otelin odasının da dekorları baştan aşağı yenilendi. Otelin on ikinci katındayız. Yıllar önce otele gelen müşteriler işte tam sağ tarafımızdaki balkona çıktıklarında daha farklı bir manzarayla karşılaşıyorlardı. Tabi yıllar boyunca hem otelin manzarası hem de odaları değişti.
Senaristler yapımcılar tarafından otele yerleştirilir, senaryo bitmeden buradan ayrılamazlardı.
Otel çok değişmiş değil mi?
Ya.
İstanbul'un simge oteli dört yıldır tadilattaydı. Çalışmalar bitti. Otel hizmet vermeye başladı. Bir kral dairesi, seksen suit, yüz altmış yedi normal oda, otuz tane rezidans bulunuyor.
Bu oteli Yeşilçam'ın hatırasını burada tazelemek için, yabancılara gitmemesi için aldım.
Avustralyalı serbest hava dalışçısı Felix Baumgartner.